Şimdi yukarıda verilen dikdörtgenin çevresi kaç metredir diyor. Şimdi baktığımız zaman dikdörtgenin çevresi ne çocuklar? Dikdörtgenin çevresi bütün kenarların toplamıdır. Doğru mu? Bütün kenarlarını toplarsak dikdörtgenin çevresine ulaşmış oluruz. Şimdi uzun kenarı 4 metre, kısa kenarı 1 tam 2 bölü 3 metre. Şimdi bunları toplayacağız. Ama tabii ki kenarların karşılıklı olarak birbirlerine eşit olduğunu unutmuyoruz. Mesela 4 metresi burası 4 metre. 1 tam 2 bölü 3 metre ise burası da aynı şekilde. Biz işlemleri daha kolay yapabilmek için 1 tam 2 bölü 3 metreye ne yaptık? Önce bileşik kesir çevirdik. Toplayınca hani daha kolay olsun diye toplama işlemlerinde. 3 kere 1 3, 2 daha 5, 5 bölü 3, 5 bölü 3 metre yaptık. Şimdi bütün kenarları yazalım. 4, 4 daha artı 5 bölü 3 daha artı 5 bölü 3 daha. Yani uzun kenarları önce yazdım, sonra kısa kenarları yazdım. İster burada gizli bir koyun altına, ister hani benim dediğim gibi önce bir toplayın normal. 4, 4 daha ne yapar? 8 yapar. 5 bölü 3, 5 bölü 3 tane yapar, 10 bölü 3 yapar. Burada da yapabilirsiniz. Niye? 8'in altında gizli 1 var zaten. Paydası yok çünkü. Ama gizli 1 olduğunu biliyoruz. Gizli birimizi attık. Paydalarımı eşitlemek için 3 ile genişletiyorum. 3 kere 1 3, 3 kere 8 24. 24 bölü 3 artı 10 bölü 3 ne yapar çocuklar? 34 bölü 3. Hocam şıklarda bu yok, ne yapacağız? Şıklar çocuklar bu yoksa tam sayılı kesir hali vardır. 34'ü 3'e bölerseniz 11 kere var. 11 kere 3 33. Elde var 1. Payda zaten biliyorsunuz hiç değişmez. Yani 11 tam 1 bölü 3 de nedir? Cevabımız olabilir. Hani ne varsa şıklarda ona göre cevabımızı düzeltebilirsiniz. Yani düzeltmekten kastımız ne? Yani tam sayıysa tam, bileşikse bileşikse tam sayıyla çevirebilirsiniz manasını diyorum. Evet, şimdi 12. sorudayız. Nazife'nin parası kardeşi Dursun'un parasından 3 tam 3 bölü 4 TL fazladır. Dursun'un parası 10 tam 1 bölü 8 TL olduğuna göre Nazife ile Dursun'un paraları toplamı kaç TL'dir? Evet çocuklar, direkt bu tarz olarak çözdüğümüz ilk soru. Dikkat etmemiz gerekiyor. Direkt iki tane kesir gördünüz, işte toplayalım geçelim diye bu soruda yetmiyor. Önce sorunun mantığını anlamamız lazım. Şimdi soruda çocuklar iki tane kardeş var. Dursun'un parasının miktarını vermiş. Nazife'nin ise miktarını vermemiş direkt. Neyini vermiş? Nazife'nin Dursun'dan kaç TL yani fazlası var onu vermiş.
Sonra da ikisinin toplamını soruyor. Şimdi öncelikle ikisinin toplamını bulabilmemiz için ikisinin de parasını bilmemiz lazım. Dursun'unkini zaten biliyoruz. Nazife'ninkini bilmiyoruz. Nazife'yi nereden öğreneceğiz? Dursun'dan şu kadar fazlaymış diyor. O zaman Dursun'un parasını yani 10 tam 1 bölü 8'e Nazife'nin parasının fazlalığını eklersek, yani Nazife'nin parası Dursun'un parasından ne kadar fazlaymış? 3 tam 3 bölü 4 TL fazlaymış. Üstüne eklersek, bu eklemeyi yaparsak Nazife'nin parası ortaya çıkar. 10 tam 1 bölü 8 ile 3 tam 3 bölü 4'ü toplayacağım. Paylar 8'e 4 bakın. 2 ile genişleteceğim. 2 kere 4 8, 2 kere 3 6. Bakın şu yani. 10 tam 1 bölü 8'de 3 tam 6 bölü 8 toplarsam paylarım 8 olduğu için buraya da 8 yazacağım. Tam kısımlarım 10, 3 daha 13. Pay kısımlarım 1, 6 daha 7. Yani 13 tam 7 bölü 8 ne yaptı? Çocuklar Nazife'nin parası yapmış oldu. Şimdi bu 13 tam 7 bölü 8 Nazife'nin parası ya. Dursun'un parası zaten belliydi. 10 tam 1 bölü 8. Nazife'nin parası 13 tam 7 bölü 8. Toplayacağım. 13 tam 7 bölü 8 ile 10 tam 1 bölü 8 toplarsam paylarım 8 zaten yazdım. Tam kısımlarım 13 10 daha 23 yazdım. Pay kısımlarım 7 1 daha 8. 23 tam 8 bölü 8. Niye 24 oldu? Çünkü 8 bölü 8 ne demektir? 1 tam demektir aslında. Zaten 23 var. 1 tam da oradan geldi çocuklar. Ne oldu? 24 oldu. Yani Nazife ile Dursun'un paraları toplamı 24 TL'dir diyoruz. Ben. Çocuklar diyor ki Hasan elindeki misketlerin yarısını kardeşine, 12'de 3'ünü arkadaşına veriyor. Buna göre Hasan'ın elinde kalan misketler tüm misketlerin kaçta kaçıdır? Şimdi çocuklar, siz diyelim ki yarısından hiçbir şey anlamıyorsunuz. <clears throat> Bu yüzden demiştim bunu. Hani yarısından hiçbir şey anlamıyorsunuz. Yarısı deyince aklınıza şu gelmesi lazım. 2'de 1. Yani 1 bölü 2. Şimdi yarısını yani 1 bölü 2'sini kardeşine veriyor. 3 bölü 12'sini de arkadaşına veriyor. Toplam ne kadar verdiğini önce bulalım. Yani elindeki misketlerin kaçta kaçını vermiş. Şimdi paydaları eşitlersek bu 2'yi 6 ile genişletirsem 6 bölü 12 yapar. 6 bölü 12'sini yani kardeşine vermiş. 3 bölü 12'sini arkadaşına vermiş. 9 bölü 12 misketi ne yapmış çocuklar? Vermiş. Bu verdiği misket. Elinde kalan misketleri sorduğu için. Şimdi 12'de 9'unu vermiş. Mantıken elindekilerin tamamı nedir çocuklar? 12'de 12'dir. 12'de 12 tamamıysa 12'de 9'unu da verdiyse çıkartma işlemi yaparız. Ne olur? 12'de 3 yani 3 bölü 12 yapar cevabı. Peki 3 bölü 12 şıklarda yok.
O zaman ne yapacağız? 3 bölü 12 şıklar diyor çocuklar. Zaten kendisi basit kesir olduğu için herhangi bir kesir çevrilmez. Ne yapmıştır? Sadeleştirme yapmıştır. İkisi de 3'e bölündüğü için 3 ve 12. 3'e bölmüş 1, 12 3'e bölmüş 4. Yani cevap 3 bölü 12 de olur çocuklar. 1 bölü 4 de olur, aynı şey, tamam mı? Şıklarda hangisi varsa ki büyük ihtimalle 1 bölü 4 olacaktır. En sade hallerini yazmayı severler. O yüzden cevap 1 bölü 4 diyebiliriz. Şimdi çocuklar diyor ki Fatih'in manavdan aldığı ürünlere karşılık ödediği ücretler yandaki tabloda gösterilmiştir. Fatih aldığı bu ürünler için 9 TL ödediğine göre kaç TL para üstü alır? Şimdi patates ve domatese verdiği ücretler belli. 3 tam 1 bölü 2 TL ile 4 tam 3 bölü 5 TL ücret ödemiş. 3 tam 1 bölü 2 ile 4 tam 3 bölü 5'i toplarsak ürünlerin toplam kaç para tuttuğunu öğreniriz. 3 tam 1 bölü 2 ile 4 tam 3 bölü 5. Şimdi paylarına baktım. 5'e 2. Ne bunlar? Birbirlerine yakın ve küçük sayılar. Ne yapacağız hemen? Çapraz. 5 kere 2 10. 5 kere 1 5. 3 tam 5 bölü 10 oldu. Bu da 2 kere 5 10. 2 kere 3 6. 4 tam 6 bölü 10 oldu. Paylarım zaten eşit. 10. 3 4 daha 7. 5 6 daha 11. Bunu buraya çevirme amacım şu çocuklar. Çünkü tam sayılı kesir böyle olamaz. Niye? Tam sayılı kesir ne olur? Bir tam kısım olur. Bir de basit kesir olur. Ama burada tam kısım ve bileşik kesir var. Bu bileşik kesir zaten basit kesirden büyük. Yani bir tamdan büyük. Bu 11 bölü 10. Hatta nedir çocuklar? 11 bölü 10 nedir çocuklar? 10 bölü 10 tamına 1 bölü 10 eklenmiş gibi değil midir? Yani tamdan büyük. Bir tam zaten var. 7'nin üstüne bir tam gelirse 8. Bir de ekstradan 1 bölü 10 var. İsterseniz sağlamasını yapabiliriz. 10 kere 7 70. 11 daha 81 yapar. 10 kere 8 80. 1 daha 81 yapar. Bakın aynı şey oldu. 8 tam 1 bölü 10 TL nedir? Bu ürünler için ödediğimiz ücret. Şimdi elimizde 9 lira vardı. 8 lira, yani 8 tam 1 bölü 10 lira ödemişiz. Çocuklar şimdi mantıken bakın. 9 lira varken 8 lira ödersek ne olur? 1 lira kalır. Ama 8 liradan daha fazla ödemişiz bakın. Yani 1 liradan az kalacak kesin yani. Buradan bile bilebilirsiniz. Yani 9'dan 8 çıkarttım direkt 1 kalır diye bu soruyu lütfen çözmeyin yani, tamam mı? Karıştırmayın bu şekilde. Şimdi elimizde 9 lira vardı. 8 tam 1 bölü 10 TL ne bu? Ürünlerin toplamı. Elimizdeki paradan ürünlerin toplamını çıkartırsak para üstünü bulabiliriz. 9'dan 8 tam 1 bölü 10 çıkartacağız. Şimdi 9'un tam sayılı kısmı var mı çocuklar? Pardon, tam sayılı kısmı 9 da basit kesir kısmı var mı? Yok. Yani 0. Bunun basit kesir kısmı ne? 1 bölü 10. 0'dan 1 bölü 10 çıkartmaya çalışıyor. Küçükten büyük çıkartabilir mi? Çıkartamaz. O zaman ne yapacaktık bu tarz sorularda? Bileşik kesir çevirme yöntemini uyguluyorduk. 10 kere 8 80.
10 kere 8 80, 1 daha 81. 81 bölü 10 yaptı bu. Birinci de 9'un da gizli bir paydası var çocuklar biliyorsunuz 1 diye. 9 bölü 1'den 81 bölü 10 çıkartacağız. 10 ile genişleteceğiz. 10 kere 1 10. 10 kere 9 90. 90 bölü 10'dan 81 bölü 10 çıkartırsak ne kalır çocuklar? 9 bölü 10 TL kalır. Demek ki para üstümüz 9 bölü 10 TL yapmış oldu. Şimdi çocuklar, kazanım testinde 11. soru. Yukarıda verilen ABCD paralel kenarının çevresi kaç santimdir? Şimdi bu soruda bilmemiz gereken şey şu. Niye bu soruyu çözdüm? Paralel kenarın ne olduğunu bilmenizi istiyorum. Şimdi paralel kenar çocuklar aynı dikdörtgen mantığı gibi düşüneceksiniz. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Tamam mı? Yani karşılıklı şu paralel olan bakın şu BC ile AD ve AB ile DC birbirlerine eşittir. Dolayısıyla direkt cevap üzerinden anlatayım size hatta. Şimdi 4'ten 1 bölü 8'e 3'ten 1 bölü 3'ü toplamış bakın. Şimdi şu az önce dediğim şeyi bu arada karşıya yazayım. Çocuklar 4'ten 1 bölü 8. Burada 4'ten 1 bölü 8'dir. 3'ten 1 bölü 3 ya. Burası da 3'ten 1 bölü 3'tür. Yani bilmenizi istediğim bilgi buydu aslında. Geri kalanı bildiğimiz işlemler. Şimdi önce şu ikisini toplamış. Bakın. 4'ten 1 bölü 8, 3'ten 1 bölü 3 toplamış. 8, 3 paydalar çapraz olarak birbirine eşitledim. Genişletmeleri yaptıktan sonra 3 kere 8 24, 3 kere 1 3, 4 tam 3 bölü 24, 8 kere 3 24, 8 kere 1 8, 3 tam 8 bölü 24 toplarsak 7 tam 11 bölü 24. Çocuklar şimdi 7 tam 11 bölü 24 bulduk ya. Zaten bakın burada da iki tane aynı kesir toplanmıyor mu yine? Gerek yok yani bir daha toplama. 7 tam 11 bölü 24'ten bir tane daha var yani. İki tane 7 tam 11 bölü 24'ü toplarsak 14 tam 22 bölü 24. He, bakın hep dediğim size çocuklar şey karşımıza geldi. Şıklı bir soru ya. Bakın 14 tam 22 bölü 24'ü bulduk ya. Şıklara bakın var mı? Bakın yok. O zaman ne yapmış olabilir? Sadeleştirmiş olabilir. Tam kısmı sadeleşmezdi. 22 bölü 24 ikisi de çift sayı olduğu için 2'ye böleriz. 22 2'ye böldüm 11, 2'ye böldüm 12. 14 tam 11 bölü 12 yani cevap C seçeneği olmuş oldu. Burada ne öğrendik? Paralel kenarın karşı kenarları birbirine eşit olduğunu öğrendik. Dikdörtgene benziyor. Çevresi de yine bütün kenarlarını toplayarak topluyoruz. Toplayarak buluyoruz. Ve yine şıklarda en sade halinin her zaman olduğunu hatırlamış olduk.